Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, Brawl Stars'ın devamını gelmesini istiyorsanız e, like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, bugün iki tane kutumuz var ee, ve biraz oyun oynayacağız ve yeni karakterlerimi göstereceğim. Yeni çıkan karakterlerimi Lou ve Colette çıktı. Ee, bunlar e, arka arkaya geldi. Mesela e, dün Lou çıktı. Ondan önceki günde Colette çıktı. E, bu Lou ücretsiz mega kutudan geldi. Size de tabi gelmiştir e, oynuyorsanız Brawl Stars. Dükkanımıza bakalım. Dükkanımız böyle. Ücretsizleri topladım. Lou'nun güç puanını alıyorum. Ee, şimdi ilk önce kutularımızı açalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Tabii ki de çıkmaz ama yine de belli olmaz diyoruz. Bastım. Bastım. İki yazda çıkmıyor. Artık e, üç yazarsa mega kutudan çıkacak. Büyük kutudan da üç yazarsa tabii ki de. Ve bastım. Bastım. iki yazdı. Evet. Bunlar güzel. E, güç puanları çıkıyor. yedi yüz oldu Colette. Colette de yakında maxlanır. Şu anlık bir seviye. Lou da bir seviye. Evet. Şimdi e, gol vuruşunda bir bakalım map'e bir daha. E, Lou'yu bir sizinle birlikte deneyeyim. Ben zaten e, birkaç el oynadım. Altı rütbe gördüğünüz gibi. Ve başlayayım. Bakalım ne işler çıkaracağız Lou'yla. Kötü oynuyorsam mazur görün çünkü yeni çıktı. Daha alışmadı elim. Şöyle bir atalım şunu, kaysınlar, gelmesinler. Şunlara döneyim ve bitireyim işte. Evet. Bu kadar. Ölmezsem daha güzel olacak. Evet, ölmedik ve aldık onları. Şöyle atalım onu. <laughs> Eğlencesine zaten. Top da kayıyormuş bir de. Buradan Poco'ya hazır versem mi? Yok, vermeyeceğim. Yine bir elimize geçelim.
Oyuna girmiyor. Neden? Hmm, oyuncular geç geliyor. Arkadaşlar bu arada e, bir daha video atarsam o da e, Clash of Clans olacak. Ya da bilmiyorum, belki Clash of Clans olmayabilir. Çünkü e, Clash of Clans'ta da ikinci hesabımı açtım ve ikinci hesabım bayağı gelişti. yedi oldu. yedi maxladım, sekize geçtim. sekizde yani bir 1-2 aya maxlanır diye umuyorum. E, ganimetlerimi filan e, hatta e, ganimetlerin geldiği gün harcamayıp onunla bir video çekebilirim. Veya dördüncü inşaatçıyı alınca video çekebilirim. Onlar e, şunlar bir kaysın bakalım. Güzel. Şunu alayamıyor muyum ben derken öldüm ya. O bizim Colonel Ruff aksesuarı var, yedi seviyeymiş. Belki de sekizdir. Belki de max'tır, bilmiyorum. Şuradan şöyle yapıp, hayır ya, donmadı. Bir vuruşum daha gitseydi. Edgar çok kötü oynuyor. Ruff da niye buraya koyduysa bunları. Hayır. Yapmayın. Tuttum. Tuttum tuttum tuttum. At at. At artık Edgar. Cık. Abi niye böyle yapıyorsunuz ya? Oynamayı mı bilmiyorsunuz? Sprout öldürecek şimdi beni. Gene ben tutuyorum. Ben de oy güzel aldın Edgar. Kötü dedik ama adam aldı yani. Ben alayım onu, bırak. Tamam. Al. Bir seviye Lou da hiç iş yapmıyor arkadaşlar. Allah. Tek yiyeceğim. Yemedim. Güzel. Benim öfkem gitti mi? Gitmemiş. Tamam. Çalıya girince normal gözüküyorum da. Ya niye bekletiyorsun işte? At. Düzgünce at şunu. Of. Dondu ama. Ay atamadım. Hayır ya, ultim de boşa gitti. Kaydırırdım bari. Sakın yemeyelim. Her yer yıkılıyor. Baba. Şimdi o. Oh. Raf da bayağı sıkıntılı bir karakter ya. Jesse'ye hem buff geldi bir de. Jesse var karşımızda.
Hoba. Şu maçı yenmek istiyorum ya. Ay. Rafa hadi öl. Abi Raf ölmedi iki saat. İnanamıyorum. Adam kaç canla kurtuldu ya. Öldün Edgar, öldün. Ya nasıl yiyorsun be onu? Üf, neyse sıkıntı yok. Şuradan da bir çıkalım. Çok kötü oynadılar. Ee, Lou'dan sonra da e, Colette ile bir oynayalım. Colette diyorum ben. Colette diyenler var. Don artık. Don artık. Abicim donar mısın ha? Tamam. Aa, ölmedi. Şaka gibi. iki yüz canı kalmıştı. Nasıl ölmedi o? Ay atamadım ya. Of abicim niye böyle oldu ya? Özür dilerim ya. Atamadım abi. Arkadaşlar bu arada e, adımı değiştireceğim. Yani değiştireceğim demeyeyim de düşünüyorum. E, yorumlara e, şeyi yazarsanız ne koyabilirim ismi, hesabın adını. E, şu ana kadar savaşçı olarak kaldı. Savaşçı olarak namımız bilindi. Bundan sonra ne olarak bilinsin siz bir söyleyin. Ben de güzel olan bir ismi. Oo, wow. Güzeldi. Çok da iyi değildi ama yine de güzeldi. Başlık çıktı. Trickshot attım. Arkadaşlar çok başlıklar oluyor. Hangisi daha güzel diye düşünüyorum ama ooo, yeni teklifler gelmiş. Çok güzelmiş ya. on beş mega kutu ne demek? Çok güzelmiş valla. on beş mega kutu. Ee, yüz otuz dokuz T yüz kırk lira. Bakalım taşlar ne kadar? Hmm. üç yüz altmış desen. Hadi üç yüz altmış diyelim. Hatta üç yüz altmıştan da üç yüz taş filan. Ee, üç yüz taşla da sekiz, on altı, yirmi dört anca üç tane mega kutu açabiliyorsun. Ama sadece yüz kırk lirayla on beş tane mega kutu açabiliyorsun. Çok iyi bir teklif.
Zaten hiçbir teklif alamıyoruz. Bunları alsaydık çok güzel olurdu. on iki mega kutu bir de. Burada peki bir mega kutu açmamız yok mu? Yok yok. Brawl Pass alacağım. Bu sezon almadım zaten. Raf'ı sevmemiştim <laughs> başta ama sonradan sevdim, pişman oldum. Ama arkadaşlar e, Colt'u ben güzel oynuyorum. Yani ben öyle zannediyorum belki de de. E, şuna bir yakışır bir Colt kostümü istiyordum. E, keskin nişancıları seviyorum zaten ben. Bir sevdiğim karakter olarak keskin nişancı bir Colt, e, Brock ve Piper. E, Brock'la e, Colt'un kostümü var. Onları zaten başka almayacağım. Her karakteri bir tane alırım. Sanki ben e, yani sürekli oyuna para mı yatıracağım? Yatırmıyorum hatta. Kendi şeylerimle alıyorum. Piper'a da e, Cadılar Bayramı'na denk gelirse kostüm alacağım. Yani Cadılar Bayramı kostümü alacağım. Ya da e, Brawl Pass'i ne denir ona? Yani bir, bir kere Brawl Pass alacağım. Başka almayacağım. Kostüm alacağım ondan sonra. E, şey alacağım. Aşk Meleği Piper'da alabilirim. Bakalım marketimizde ne varmış. Bir daha bakalım. Kostümlere bakalım daha doğrusu. Şık Lou var. Şık Lou'yu deneyelim bir. Lou da yeni çıktığı için. Bakalım nasıl atıyor. O mikrofon atıyor ve ışık şeyleri çıkıyor. Güzelmiş aslında. Kötü değil yani. Yine donuyor. Bir sıkıntı yok. Şimdi şöyle atayım. Oo. Lou bu arada bayağı güzelmiş. Evet dersiniz arkadaşlar. Şapşırdım. Evet, Lou'umuz da böyleydi. Ee, daha fazla videoyu e, uzatmadan e, bitirelim. Ee, biraz şey yaptık. Gameplay yaptık. üç maç falan oynadık. Bir de kutu açtık. Ee, kutudan bir şey çıkmadı. Özetini yapıyorum videonun. Ee, bir dahaki gelecek video sanırsam Clash of Clans. Ee, görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bay bay.